Senden bir ses geldi.
Yok teyzeciğim, yok.
Allah Allah, bir ses geldi ama.
Anlat teyzeciğim.
Evladım, ben yalnız yaşayan bir kadınım. Benim üç tane oğlum var. Bir tek onlara telefon açarım. Bana sadece şu üç numara için uygun bir tarife yapsanız olmaz mı?
Hoş geldin sel kampanyamız tam teyzemiz için. Zaten konuşacak üç kişi var diyen için. Şimdi teyzemiz bize üç numara söylesin. O üç numara dakikası 59 bin. Ha, on, ha, on.
Hoş geldin Sel kampanyası sadece Turkcell'de bir cebe üç cep tarifesinde. 3 Turkcell veya hazır kart numarası seçin. İlk dakikadan itibaren 3 ay dakikası 59 binden konuşun. Kampanyaya 30 Haziran'a kadar katılın. Cep telefonlu hayata Turkcell farkıyla başlayın.